Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber önümde görmüş olduğunuz Logitech G yedi yüz on beş oyuncu klavyesinin teknik ve tasarımsal detaylarından bahsedeceğim. Ama öncesinde gelin kutu içeriğine bir göz atalım. Bakalım bizleri neler karşılıyor. Hemen kutumuzu yatırıyorum. Üst tarafa doğru açtım. Direkt olarak koruyuculu bir şekilde bizi klavyemiz karşılıyor. Şunu da şöyle çektikten sonra klavyemizi kenara alıyorum. Hemen altını kaldırdıktan sonra burada G serisindeki klavye pedleri dışında farklı bir tasarıma sahip klavye pedimiz yerleştirilmiş. Bundan birazdan bahsedeceğim. Onun altında ise kullanım kitapçıklarımız, garanti belgemiz ve Logitech sticker'ımız yer alıyor. Ön kısmında kablo kutumuz yer edinmiş. Bunu da açtıktan sonra direkt kablomuza ulaşabiliyoruz. Kablomuzun yanında ekstra olarak bir de tip C'den tip A'ya dönüştürücü bir adaptör çıkıyor. Şöyle bunları da kenara aldıktan sonra isterseniz gelin klavyenin teknik ve tasarımsal detaylarına değinelim. Tasarım tarafında direkt olarak tuşların yükseltisi dikkatimi çekiyor. Burada oldukça yükseltili tuşlar kullanılmış. Bunun önüne geçmek için ise hem bilek sağlığınızı koruyacak hem de tuşlara daha rahat ulaşmanızı sağlayacak bir klavye bilek destek aparatı kutunun içerisine yerleştirilmiş. Oldukça güzel bir yapıda, konforlu. Bunu bir kenara aldım. Klavyemizden devam etmek istiyorum. Klavyemiz Brown switchler kullanıyor. Yani mekanik olmasına rağmen oldukça az ses çıkartıyorlar. Bu da yüksek sesli klavye kullanımını sevmeyen kullanıcılar için oldukça güzel bir özellik. Şöyle hemen üst taraftaki tuşlardan bahsetmek istiyorum. Bu klavyemiz Aurora serisine ait bir klavye ve normal G serisine alışık olduğumuzun dışında bir tasarıma sahip. Hemen üst kısmında tuşlarımız yer alıyor. Bu tuşlar ile konfigürasyonlarımızı ya da medya arasında geçişlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Klavyemizin bir numpad'i bulunmuyor. Yani numerik tuşları üst kısımdan sağlayabiliyoruz. Kompakt bir yapıda olan klavyemiz masada daha az yer kapladığı gibi oldukça ağır ve bu sayede altındaki pedler yardımıyla masada kaymasını engelliyor. Üst kısmına baktığımızda tip C girişli şarj bölümümüzü görebiliyoruz. Onun hemen diğer ucunda ise açma kapama düğmemiz. Şöyle ben klavyemizi bir açayım. Direkt olarak R G B ışıklandırması karşımıza çıkıyor. Bu R G B ışıklandırmamızı da G-Hub yazılımı üzerinden rahatlıkla konfigüre edebiliyoruz. Ayrıca diğer tuşlarımızı da özelleştirebiliyoruz. Sağ üstte yer alan ses açıp kapama rolümüzde bize oldukça keyifli bir kullanım sağlıyor. Bu mekanik klavye sayesinde ghosting problemi kesinlikle yaşamıyorsunuz. Tuşların her biri ayrı bir devre olarak hareket ediyor. Bu sayede oyunlarınızda ghosting'in önüne geçmiş oluyorsunuz. G X switch'ler bu klavyede de yine yerini almış. Oldukça başarılı switch'ler olduğunu söylememde fayda var. Direkt altını çevirdiğimde ise beni yükseltme ayakları karşılıyor. Burada da Lightspeed destekli U S B alıcımız yer edinmiş. Bunu basit bir şekilde tak çalıştır mantığıyla bilgisayarımıza takarak direkt olarak klavyeyi kullanmaya başlayabiliyoruz. Burada tabii kablosuz klavye denilince akla ilk gelen şey gecikme süreleri. Lightspeed teknolojisi biliyorsunuz Logitech'in yıllardır kullandığı bir teknoloji ve oldukça başarılı. Yani bir milisaniyeye kadar düşürebilen gecikme hızlarından bahsediyoruz. Bu sayede oyunlarınızda ya da yaptığınız işte herhangi bir gecikme yaşamıyorsunuz. Bu konuda oldukça başarılı. Siz de bu ürünle ilgili daha fazla teknik detayı ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.